Merhaba değerli dostlarım. Bu videomuzda biraz Türk Devleti'nin sanayi ve teknolojide neler yaptığı üzerine konuşacağız. Türk İHA ve SİHA'larına karşı proje geliştirmek için bütçe ayırdı Amerikan Kongresi. Bu gördüğünüz Türk Devleti'nin yaptığı silahların %20'si 30'u. Türkiye o kurşunu bekliyor, Avrupa'nın ortasından çıkar. Geriye beyin göçü oluyor Türkiye'de. Amerika'nın %10'u aç şu anda, aç. Birçok konu gibi aslında bu konuda da çok önemli gelişmeler oluyor ama birileri hala bunlar olmuyormuş gibi davranmaya, dolayısıyla onlar öyle davrandığı için onlar yukarıdan işte medyayla veya kanaat önderi kabul edilen insanlarla veya siyasi taraf olarak kabul edilen insanlarla bilgiyi o şekilde vermeye ya da vermemeye devam ettikleri için de toplumun önemli kesimleri hala ne olduğunun farkına varamıyor. Hatta birilerinin yaptığı yalan haberlerle olanlar eğer bir yerlerde bahsediliyorsa da işte aslında olmuyor da yalan söyleniyor gibi algılatılıyor. Hani vardı ya, bir hanım çekiyordu Çin'den kalkıp işte İstanbul'a gelen veya buradan kalkıp oraya giden trenin aslında öyle olmadığıyla ilgili böyle yalan videolar. Maalesef böyle bir dezenformasyon bilinçli olarak yapılıyor. Nasıl yapılmasın ki? Dolar düşerken üzülüyorlar, yüzlerini buruşturuyorlar. Düşünsenize bu ülkeyle, bu milletle olan bağlarını ve sevgilerini. Dolar düşerken yüzlerini buruşturuyorlar. Çünkü onlar için egoları daha önemli. Bu milletten, bu toplumdan, bütünden daha önemli bir birey olarak kendi varlıkları. O bağlamda sanayi ve teknoloji alanında da olan şeyler henüz gündeme gelmiyor. Hatta şöyle bir de durum var. Hani bundan 20 yıl öncesine kadar sanki ülkeyi yönetenler teknoloji ve sanayi alanında efendim Mars'a gitmişler de bugün işte 20 yıldır ki yönetim Mars'tan geri getirmiş, geri çekmiş, onun da üstünü kapatmış gibi bir hal oluşturuluyor. Halbuki bakın 20 senedir Türkiye öyle farklı alanlarda dünyada birincilik, ilk 3, ilk 5 ediniyor ki işte özellikle savunma sanayinde müthiş teknolojiler geliştiriliyor ve bugün bazısı dünyada kimsede olmayan, sadece Türkiye'de olan teknolojiler geliştiriliyor. Fakat bazı İngiliz, Amerikalı araştırmacıların söylediği gibi o kadar ketum bir devlet ki işte Amerika gibi, İran gibi veya başka ülkeler gibi yaptığı şeyi hemen böyle çığırtkanlar çıkartıp bağıra bağıra anlatmıyor bir yandan. Ama dediğim gibi olduğunda da kendi medyanızda eğer bunu anlatmıyor veya bir kısmı en azından bunu karalıyorsa bunlar olmuyormuş gibi davranılıyor. Bakın savunma sanayinde Türk devleti dünyanın en iyi piyade tüfeğinden tutun helikoptere kadar ki eli kulağındadır uçağa kadar ve dünyada kimsede olmayan kadar ve teknolojiyle İHA'lara, SİHA'lara kadar çalışmalar yaptı ve üretti. Bunlar tabii ki son 20 senede olmadı, bir kere orasını da söyleyelim. Yani bizim o 200 yıllık ricat planı videomuz doğrultusunda da düşünürseniz bunlar 20 yılda geliştirilmedi. Bunların argesi ürgesi sürer 20 yıl.
Ama öyle geliştirildi ki, bakın bugün Amerika Birleşik Devletleri, Amerikan Kongresi bundan 10-15 gün önce, 10 gün önce sadece İHA ve SİHA'lara karşı proje geliştirmek için bütçe ayırdı. Türk İHA ve SİHA'larına karşı proje geliştirmek için bütçe ayırdı Amerikan Kongresi. Kimse bilmez, kimse de duymadı. Geçenlerde kimse farkına varmadı. Yıllarca Amerika'nın, Fransa'nın, özellikle Almanya'nın çok önemli hakimiyeti olan Afrika'da Türk devleti müthiş işler yapıyor. Müthiş bir hakimiyet kuruyor. Orada askeri olarak işte tarım alanında, maden alanında, ekonomik olarak bürokrasiye inanılmaz giriyor. Geçenlerde duyulmayan şey neydi? Etiyopya'da bir iç savaş durumu var ve orada kalkışmacılar başkente girmek üzere artık bitirmiş, yani başkente girip işi bitiriyorlardı ki bir anda semalarda 20 küsür tane İHA, SİHA göründü ve iş tersine döndü. Yani bakın artık dünyanın her tarafına müdahale edebilen bir Türkiye var. Savunması, sanayisi ve teknolojisiyle. Teknolojik anlamda mesela İHA'lar, SİHA'ların ötesinde, yani dünya savaş tarihini değiştirdi biliyorsunuz İHA'lar, SİHA'lar ki ilk bunlardan bahseden, ilk bunlarla ilgili çizimleri yapan Mustafa Kemal Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözü de boşa değil elbette. Bunu da burada hatırlamış olalım. Tabii bu söylediklerim dünyada ilgi çekiyor ve dünya savaş tarihini değiştiriyor dediğim gibi. İşte Amerika buna önlem almaya çalışıyor. Fransa'sı, Rusya'sı buna önlem almaya çalışıyor. Ama henüz daha anlayamadıkları ve önlem alamadıkları da var. Yani yine aynı şekilde yine İngiliz, Amerikalı araştırmacılar diyorlar ki bu gördüğünüz Türk devletinin yaptığı silahların %20'si 30'u daha görmediklerimiz var. Bir takım böyle hissettiklerimiz, çünkü sahada yer alan ama tam çözemediklerimiz var. Mesela Ermenistan Cumhurbaşkanı söylüyor. İHA'lar SİHA'lar tamam da diyor. Bir de diyor hiç anlayamadığımız unsurları da vardı Türk devletinin. İşte Fransız gemisi mesela geçen yaz Ege'ye geliyor bir ön çalışma için, dünyanın teknolojik en ileri gemisi. Sonra uçak gemisi gelecek, işte Türkiye'yi tehdit edecek ya. O geldiği sırada da bakın burada bir parantez açalım. İngiliz gazeteleri şöyle bir makale yazıyorlar. Orada Fransa, işte Yunanistan Türkiye'ye böyle diyor, şöyle diyor. Aman bir tane kurşun atmayın. Yanlışlıkla bir kurşun atıp işte Türkiye'de bize bir tane atar, ondan sonra sulh yaparız falan diye düşünmeyin. Türkiye o kurşunu bekliyor, Avrupa'nın ortasından çıkar diye makale yayınlıyor İngiliz gazeteleri. Nitekim de hemen akabinde Fransız gemisi telsizle bile Atina'ya ulaşamadık diyerek kaçarak geri dönüyor. Bunu çok başka yerlerden daha teyit edebiliriz ki ben Türk Devleti'nin hava ve deniz savunmasını tamamen hallettiğini düşünüyorum. O yüzden bu kadar rahat dünyada dediğini, yaptığını ve yaptırdığını izliyorum. İşte deniz savunmasıyla ilgili biliyoruz. Vatoslar diye ki o bizim bildiğimiz, kim bilir bilmediğimiz daha neler var. O vatoslar bile çok önemli. Yani binlerce vatos düşünün ki 3 tanesi bir uçak gemisini yerle bir edebiliyor. Ve eğer Türk devleti kabul etmediyse, mesela şimdi Akdeniz'i biliyorsunuz, Akdeniz'e el koyduk. <laughs> Yani bunu hakikaten söyleyebiliriz. Kimse farkında mı değil bunun? Dünyanın en büyük şirketleri işte Exxon diyor ki ben arayacağım petrol falan. Arayamıyor.
Çünkü giremiyor. Türk devleti izin vermeden girdiği zaman 3 tane vatos hareketlenip uçak gemisine yapıştığı an o uçak gemisini yerle bir ediyor. Dolayısıyla bakın müthiş gelişmeler var. Savunma Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bünyesinde Sayın Bakan da çok yani böyle sabahın köründen gecenin yarılarına kadar aynı benim gibi 2-3 saat uyuyarak müthiş bir çalışma sergiliyor. Yine insanların fark etmediği bir şey. Geriye beyin göçü oluyor Türkiye'de. Evet, bir takım insanlar hala ben Amerika'ya gideceğim, oraya gideceğim, orada yaşayacağım falan diyor. Onlar herhalde dünyada ne olduğunu görmüyorlar. Bakın evvelsi günkü gazetelerdeki bir haber. Amerika'nın %10'u aç şu anda, aç. Fakir değil, aç. Ama birileri hala Amerika'ya gideceğim diyor ve birileri de bunun üzerinden efendim gencimiz burada yaşamak istemiyor, Amerika'da yaşamak istiyor diye bir takım söylem geliştiriyor. Yani o genç aklını başına devşirsin, dünyayı bir izlesin bakalım ne oluyor. Amerika'da saray boş, iki tane başkan dolaşıyor ortalıkta. İngiltere'de iki tane saray boş, kraliçe ortada yok. Almanya'da darbe oluyor. Almanya'da sokakta insanlar birbirini vuruyor. Yani bunları bir incelesin. Oradaki Türkler bana telefon açıyorlar, yazıyorlar, mesaj atıyorlar. Hocam Türkiye'ye bir an önce dönsek mi? Ne oluyor burada diye. Ama gerçekte ise ne oluyor? Amerika'dan veya dünyanın herhangi yerlerinden bunun rakamlarını Sanayi Bakanlığı açıklıyor. Girerseniz sitesine TC Sanayi Bakanlığı, bunu da özellikle söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi Bakanlığı rakamlarla geri dönüşün, beyin göçünün ne düzeyde olduğunu açıklıyor. Çünkü bununla ilgili çok ciddi destekler yapıyor, teşvikler yapıyor bakanlık. Bir konu, ufacık konu daha. Her yıl Türkiye'de onlarca, onlarca bakın fabrika açılıyor. Geçen yıl yalnız Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde yalnız 36 tane fabrika açıldı. Birileri diyor ki küçüktü, büyüktü bilmem. Yani ya yapılsın da veya siz de üstüne koyun iki tane küçük olsun. Biz yine onu da 38 deriz. Yani 36 bir küçük demeyiz. 38 deriz. Seviniriz, mutlu oluruz. Tekrar ediyorum değerli dostlarım. Medyada kanaat önderi görülen, birilerine sözde önderlik eden, hatta cazgırlıklarıyla öne çıkan bazı insanlar dolar düşerken yüzlerini buruşturuyorlar. Bu çok acı bir tablo. Biz tabii ki haberi bunlardan almayacağız. Biz haberi gerçekten alacağız. Gerçekten alıp verdiğimizde bunlar bizle dalga geçtiğinde de bunları kale almayacağız. Yani düşünsenize dolar düşerken yüzünü buruşturabilen bir insanın bizimle dalga geçmesi ne anlam ifade edebilir ki? Dalga geçilebilecek bir durumu bile aşmış, mahvolmuş. Yani milletiyle, toprağıyla bağını koparmış bu insanların bize anlatabileceği bir şey yok. Elbette ki biz doğruyu anlattığımızda da bu insanların canları sıkılacak. Veriyle karşımıza gelemediklerinde ne yapacaklar? Ya saldıracaklar ya o kendi her zamanki alışkanlıkları böyle bir aşağılar tabloyla dalga geçecekler. Bizi cahil yerine koyacaklar. O çok bilmişler. Maalesef biz bunu yaşamaya çok alıştık. Ama onlar da şuna alışsınlar. Türk devleti ve Türk milleti büyük bir çoğunluğuyla akıl ve vicdan sahibidir. Binlerce yıldır o yüzden dünyanın aklına ve vicdanına önderlik etmiştir. Medeniyetine ve ilmine önderlik etmiştir. Sizin ağababalarınızın anlattığı gibi barbar olan Türkler değil, o ağababalarınızdır. İşte onlar o yüzden medeniyetin geri kalanını yokmuş gibi sildiler ya. 30 bin yıllık Türk piramidi orada dururken müthiş bir teknolojiyle yapılmış. Onlar bizi 5 bin yıl, hadi diyelim 8 bin yıl önce insan mağaradan çıkmış diye bir tarihe inandırdılar. Hala da onu yapmaya çalışıyorlar.
Darwin'in olmayan evrim teorisiyle bizi uyutmaya çalışıyorlar. O yüzden herkes doğrunun nerede olduğunu lütfen aramaya çıksın. Bizler samimiyetle hakikati anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü inancımız ve imanımız bunun tersinin de mümkün olmadığını çok net olarak bize söylüyor. Tersini yapmamız söz konusu değil. Niye yapalım ki bir saniye sonrasını kontrol edemediğimiz bir dünyada, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun söylediği gibi. O bağlamda lütfen değerli dostlarım, iyimserliğinizi koruma ve motive olmak anlamında bugün birileri sizi ümitsizleştirmeye, karamsarlaştırmaya çalışırken işte bir faktör de Türk Devleti'nin sanayi ve teknolojideki gelişimi. Ben sadece üzerinden kabaca anlattım. Çok gençlerimiz var, videolar yapıyorlar orada burada çeşitli kanallarda. Onlardan belki daha detaylarını da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.